Saat sabah altı buçuk, uyutmuyor. Yok, uyutmuyor yani. Bağırıyor, kuzu kesiyorlar sanki. Mau mau bağırıyor. Senede üç beş kere bu durumu yaşıyoruz yani. Yani bunun tek kurtuluş yolu kısırlaştırmak. Tabii bu da ekolojik dengeye aykırı bir şey. Hayvanın doğasını bozuyorsun, ormanlarını bozuyorsun. Böyle bir şey yapmıyoruz. Kızım, koca mı istiyorsun sen? Koca mı istiyorsun sen? <laughs> Tipe bak. Evleneceğim. Ben Toda'ya gidiyorum. Toda'ya diyor. <laughs> Ne bak şimdi. Hmm, şuna bak şuna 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 şuna. Evet, buna bir kalp atalım, bir beğeni atalım şu yavrucağa. Şu tipe, şu tipe bir beğeni atalım.